Herkese merhaba, bol kazançlı güzel bir gün dilerim. Şimdi günü bitirmeden şu altına da bir bakalım istiyorum. Altında hatırlarsanız şurada bir direnç bölgemiz vardı. bin sekiz yüz yetmiş bir, bin sekiz yüz altmış yedi. Bu direncimiz çalıştı ve satışlar gördük. Daha sonra buradan gelen şu satışlar sonrası şu tepki bir önceki tepenin de altında bir tepe oluşumuna neden oldu. Ve bu satışlar şu dibi de kırarak yeni bir dip yaptı. Hatta şöyle bir grafiği temizleyelim. Bakın size şu alanın bir analizini yapmak istiyorum bugün. Şu tepe noktamızdaki mumumuz önemli. Bu bizim önemli direncimiz şu an için. Piyasanın tekrar yükselişe geçtiğini söyleyebilmemiz için yukarıda bin sekiz yüz altmış dokuz bin sekiz yüz altmış direncinin kırılması gerekiyor. Şimdi buradan gelen satışlar sonrasında şu yükseliş bu direnci çalıştırıp tekrar satışlarla karşılanıyor. Dolayısıyla şu düşüşlerin başladığı süreçte artık bizim için bir diğer önemli seviye şu destek bölgesi oluyor bakın. Şu tepeden gelen satışların destek bulduğu bölge. Bunun da altında kapanışlar gördük. Ve şu an için buradan bir tepki aldı. Şu direnci artık şuradaki destek artık karşımıza direnç olarak çıkıyor. E, bu direnci şu an çalıştırıyor. Eğer bugün içinde veya yarın bin sekiz yüz kırk yedi üstünde kapanışlar göremediğimiz takdirde altında düşen tepeler, düşen dipler şeklinde, e, satışların devamını takip ederiz. Burada da uzun zamandır gene söylediğimiz bir çift dip ihtimali var biliyorsunuz. Bu da bin sekiz yüz bin yedi yüz seksen altı desteğine kadar satışların derinleşmesi anlamına gelecek. Ancak tabii şurada bir R S I'ya da baktığımızda şu dönüş bizim için çok kıymetli bir dönüş olacak. Eğer yukarıda bin sekiz yüz kırk yedi kırılacak olursa R S I'ın da bakın aşırı satış bölgesine geçemeden, yani artık, e, gelen satışların güç kaybettiğini bize gösteren bir hareket olur bu. Aşırı satış bölgesine geçemeden, e, alımlarla karşılaştığımız bir süreç başlar. Dolayısıyla bugün yarın bin sekiz yüz kırk yedi üstünde kapatıyor muyuz? Bunu yakından takip edeceğiz. Eğer bu bölge direnç olarak çalışacak olursa da buradan satışlar bir önceki dibimize kadar bin sekiz yüz bin yedi yüz seksen altıya kadar derinleşebilir. Ve burada da bir çift dip ihtimalini takip ediyor oluruz. Şimdi buradan bir altın gümüş rasyosuna bakacak olursak, burada seksen beş on beş direnç bölgemiz demiştik ve şu an için buradan gene bir düşüş geldi. Gümüşün güç kazandığı bir süreç takip ettik. Fakat tekrar bakın bir dönüş görüyoruz. Yukarıda seksen beş on beş kırılmadığı sürece, üstünde kapanışlar görmediğimiz sürece altın ve gümüşte sığ kalan düşüşlerle tekrar piyasanın bir güç toplayıp döneceğini düşünebiliriz. Ancak seksen beş on beş üstü kapanışlar öncelikle gümüşte bir çift dip olasılığını gündeme getirebilir. Aynı zamanda altın da tabii gümüşü mutlaka takip eder diye bekleriz. Gümüş kadar satışlar gelmese de altında da bir miktar geri çekilmeler yaşanabilir. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde yukarıda seksen beş on beş kırılıyor mu? Yoksa aşağıda seksen üç otuz beşin aşağı doğru geçilip altın ve gümüşte artık daha güçlü yükselişleri takip ediyor muyuz? Bunun kararı aslında şu aralığın kırılımıyla verilecek diyelim. Buradan gram altına geçmeden bir dolar Türk lirasına bakalım. Dolar Türk lirasında şu direnç bölgemiz var. on altı kırk beş on altı kırk aralığı. Şu an için bu bölge bir türlü geçilemedi. Bu bölgede bir müdahale geliyor büyük ihtimalle. Yoksa kırılımı çok kolay olacak seviyeler aslında burada. Yani yukarıda on yediye kadar önünün açık olduğunu düşünüyorum. Ancak tabii biz grafiklerimizi takip edeceğiz. on altı kırk beş üstündeki kapanışlar şu yatay bandın yüksekliği kadar on altı yetmiş yedilere kadar bir yükselişi getirir. Onun üstünde de uzun zamandır bahsettiğimiz on yedi sıfır beş on altı seksen yedi direncimiz var. Aşağıda da on altı on iki on altı on beş destek bölgesi, şu yatay bandın desteği. Bu bölgenin kırılımı, şuradaki talep süreci arza dönüyor mu? Bunu takip edeceğimiz bir süreci başlatır. Aşağıda da çok önemli gördüğüm on beş elli altı on beş yetmiş bir destek bölgesi var. on beş elli altı altında kapanışlar görmediğimiz sürece dolar Türk lirasında da yönün yukarı olduğunu söyleyebiliyoruz. Şimdi buradan gram altına geçecek olursak, gram altında şu uzun zamandır takip ettiğimiz bir çanak formasyonumuz vardı. Bu çanak formasyonu kırıldı. Bunun da hedefi bin seviyesinde. Fakat e, şurada bir direnç bölgemiz var, dokuz yüz seksen dokuz dokuz yüz seksen bir. Bunun üstünde hareketleri göremiyoruz. Hatta şurada yatayda bir bant e, oluşturmaya başladı. Hemen o yeni bandımızın bir seviyelerini belirleyelim ki gün içinde aslında takip edeceğimiz destek direnç bölgelerimiz e, oluşmuş durumda. Aşağıda dokuz yüz altmış dört dokuz yüz altmış iki destek bölgemiz, yukarıda da dokuz yüz seksen bir dokuz yüz yetmiş dokuz direnç bölgemiz. Dolayısıyla dokuz yüz seksen bir kırılmadan yükselişten, aşağıda da dokuz yüz altmış iki kırılmadan düşüşlerden bahsedemiyoruz. Şu yatay bandın kırılımı da gram altında yönümüzü tayin edecek diyelim. Evet, altından da bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.